Herkese merhaba, ben Bilkan. Şimdi size Suzuki Swift araçtan bahsedeceğiz. Yeni kasasıyla, yenilenen yüzüyle gelen Suzuki Swift'ten Kardelen Hanım bize destek olacak ve bilgi verecek. Kardelen Hanım'ı dinleyelim. Motor seçeneği, beygiri, renk seçenekleri, donanım detaylarından yeterli bilgimiz olması için sizi dinliyoruz.
Merhabalar. Ee, bugün sizlere Swift modelimizden bahsedeceğiz. seksen üç beygir yüz on iki Newton metre torka sahip aracımız yeni kasasıyla ve yeni renkleriyle birlikte artık aramızda. Ee, aracımızda e, isterseniz birazcık etrafından dönüp bakalım, hem de içerisindeki özellikleri görmüş oluruz.
Tabii buyurun.
Anahtarsız giriş çalıştırma özelliğimiz bulunuyor. İç kısma geldiğimiz zaman ön iki koltuğumuzda koltuk ısıtmamız ve F bir kulakçık, kulakçıklarımız bulunuyor araçlarımızda. Dokunmatik ekranımızla birlikte yeni G S R ikiye uygun olarak yorgunluk algılayıcımız bulunuyor. Onun haricinde bir de aracı kendimize göre ayarladığımızda arka diz mesafesine de bakabiliriz.
Ben de şöyle arka tarafa geçeyim, en azından siz otururken önde hemen şu diz mesafesini görebilelim.
Evet, sizin
Gayet şu anda yeterli mesafe var. Yükseklik ve diz mesafesi için. Ee, Swift küçük gibi gözüküyor ama olduğundan geniş bir araç sanırım.
olduğundan iç hacim olarak daha geniş bir araç.
Peki koltuklarda tek renk seçeneğim var.
Koltuklarda tek renk olarak kumaş koltuğumuz geliyor.
Aha. Deri koltuk yok o zaman.
Ee,
Opsiyon olarak da yok.
evet, opsiyon olarak Swift modelimizde deri koltuğumuz bulunmuyor.
Hı hı. Ekranı görebilir miyiz o sırada ekranı açarsak? Ekranı görmüş olalım. Evet. Yani iç hacim olarak da geniş bir hacme sahip Swift.
Gayet ferah bir araç aslında.
Hmm, ısıtmalı koltuk var herhalde. Isıtma.
Evet, ön iki koltuğumuzun ısıtmasını buradan ayarlıyoruz.
Güzel. Kaç motorda araç?
bir iki atmosferik motor.
Güzel.
Aracımızın aynı zamanda burada, e, yol haritasını, radyosunu ve ortalama yakıt şeylerini gösterebiliyorsunuz. Burada da hem ekranımızın aslında ne kadar hızlı ve pratik olduğunu da görmüş oluyoruz. Seyir menzilini, seyahat mesafesini, ortalama yakıt tüketimini görebiliyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde ön tarafta yine renkli olarak gösterge panelimiz mevcut.
Ben şöyle ekranı gösterebilmek için şöyle biraz yakınlaştırırsak.
Orta kısımda renkli bir ekranımız bulunuyor. Yine her iki tarafta kadranlarımız bulunuyor. Bu kısımda F bir kulakçıklarımız var.
Hı hı.
Sizlere iletebileceğimiz ön iki ısıtmalı koltuklarımız için burada ayrıca tuşlarımız bulunuyor.
Hı hı.
Ee, ön panelimizde iki renk aslında mevcut. Burada ayrı bir çalışma bulunuyor. Gri ayrıca, e, aralıklarında mevcut. Şuradan hatta şöyle.
Gri tonları dışında bir renk seçeneği oluyor mu?
Standart olarak gri geliyor. Bu da araca aslında bir şıklık kattığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Ee, bu yeni modelimizde olan değişikliklerden de aslında ekranımız, ön ısıtma koltuğumuz ve yorgunluk algılayıcı diyebiliriz.
Güzel.
İçeriye sesi aslında çok az bir e, kısımda veriyor. Hatta vermiyor bile diyebiliriz.
Aha.
Yani boyutuna göre de ferah bir araç ve yakıt cimrisi diyebiliyoruz.
Kaç litre tüketiyor?
E, karma tüketimde dört nokta sekiz ama bu yakıtı dört nokta bire kadar düşürebiliyorsunuz. Yani aslında tam bir şehir için, e, şehir içi için çok ideal bir araç diyebiliriz sizlere.
Yani özellikle bayanların da tabii ki beylerin de tercih edebileceği bir araç ama bayanların da özellikle şehir içinde tercih edeceği bir araç sanırım boyutundan dolayı.
Evet, yani e, genel olarak hem park konusunda aslında ben beyler için de söylüyorum çünkü bir park konusunda sürüş olarak bir bayan için de çok fazla bir konfor veriyor.
Hı hı.
Ayrıca da Suzuki Japon markası olmasıyla birlikte e, motoru şanzımanına on yıl boyunca garanti veriyor. Ve bu da ayrı bir güven veriyor çünkü yolda kalma riskini aslında minimuma indiriyor diyebiliriz.
Çok. Peki şimdi bu hangi paket olarak geçiyordu?
Pulse paketimiz geçiyor.
Alt paket mi üst paket mi oluyor?
Üst paket oluyor.
Üst pakette. İkisi arasında ne fark var alt ve üst paket arasında?
İkisi arasındaki farkımız aslında buradaki kulakçıklarımız. F bir kulakçıklarımız.
Hı hı. Bir taraftan arabanın dışında hem görüp bahsetmiş olalım isterseniz.
Tabii ki. Aslında burada bir de diğer farkımız jantlar. Burada alaşımlı bir jant görüyorsunuz.
Hı hı.
Diğer Life paketimiz olan alt paketimizde sade bir çelik jantımız bulunuyor. Onun haricinde gördüğünüz kasa olarak aynı. Ee, yine geri görüş mesafemi, geri görüş kameramız e, her iki aracımızda da bulunuyor.
Hı. Peki sadece geri görüş mü, üç yüz altmış kamera mı?
Geri görüş kameramız bulunuyor.
İki pakette de.
Her iki pakette de standart olarak geri görüşümüz bulunuyor. Sizlere bir de bagaj hacmini gösterelim. Aslında bagajı e, ne kadar ufak da gözükse derin bir araç ve diğer e, çoğu şeye göre stepnede lastiğimiz bulunuyor.
Evet.
Bu da ayrı bir avantaj diye sunabilirim.
Stepne var. Şimdiki araçların birçoğunda stepne yok sanırım çünkü, değil mi?
Tamir kiti veriliyor, evet.
Genelde tamir kiti oluyor. Kaç litre bagaj hacmi bulunuyordu?
iki yüz altmış beş litre bir bagaj hacmi bulunuyor.
Güzel. Mazot standart olarak var herhalde.
Standart olarak mevcut, evet.
Elektrikli bagaj yok mu?
Hayır.
Burada bir de hibrit diyor ama yani hibrit seçeneği derken neyden bahsediyor tam olarak?
Mild hibrit seçeneğimiz bulunuyor.
Hı hı.
Ee, aracın aslında dört nokta sekiz karma tüketimde yakmasının sebebi aslında mild hibrit diyebiliriz.
Aha.
Mild hibriti de şöyle sunabilirim sizlere. Aslında aracın ilk yakıt yaktığı, yani en çok yakıt yaktığı zamanlar ilk kalkış esnaları ve dur kalklardır. Bizler o sırada hibrit olarak devreye giriyoruz.
Güzel. Yani ilk kalkış noktasında aslında destek oluyor.
Evet, elektrikle destek verdiği için yakıt cimrisi.
Çift renk ama buna, buna özel bir şey mi çift renk?
Ee, evet, ada sarısında çift rengimiz bulunuyor. Üst tarafımız gri mineral olarak geliyor. Alt kısımda ada sarısı olarak geliyor. Yine birçok rengimizde de çift renk ve tek renk olarak seçeneklerimiz var.
Güzel. Bunlarda herhangi bir fiyat değişikliği oluyor mu?
Ee, evet, tek renk ve çift renk arasında kırk bin T L bir fiyat farkımız bulunuyor.
Şöyle içine de bakmış olalım bir. En azından ön kısmı görebilmek adına. Buralarda da yine farklı renk seçenekleri kullanılmış. Bu da bir e, görünüş güzelliği katıyor tabii. Kumaş koltuklar. Burada elektrikli koltuk yok sanırım.
Hayır, yok.
Manuel olacak şekilde ama ısıtmalı koltuk olması güzel tabii ki her şeyden önce. Yani kasa Gayet ideal, şık. Tamam.
Ee, jant olarak on altı inç jantımız bulunuyor. yüz seksen, yüz seksene elli beş olarak.
Güzel. seksen beş, elli beş, on altı olacak şekilde.
Evet.
Okey. Tek, tek tip herhalde.
<laughs> Evet, tek tip olarak geliyor.
Başka bir seçenek yok. Güzel. O zaman son kez aracın etrafında tur atıp bir göstermiş olalım. Ondan sonrasında sizlere veda edelim. Kardelen Hanım'a teşekkür ederiz verdiği bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
R D M S.